Herkese merhaba. Bu bölümde matematiğin o gizli süper güçlerinden birini, yani üslü sayıları masaya yatırıyoruz. Bu güçlü ifadelerle dört işlemin aslında ne kadar basit ve keyifli olabileceğini adım adım birlikte göreceğiz. Hazırsanız matematiğin bu heyecan verici dünyasına hemen dalalım. Şöyle bir bir düşünelim. Bir bilgisayarın depolama kapasitesi, bir depremin o yıkıcı gücü ve bir bakteri kolonisinin inanılmaz çoğalma hızı. Birbirinden bu kadar alakasız görünen bu kavramları birleştiren ortak bir dil olabilir mi sizce? Aynen öyle. Cevap, üslü sayılar. Bu muhteşem matematiksel dil sayesinde gezegenler arası o devasa mesafelerden tutun da gözle göremediğimiz atomların o küçücük dünyasına kadar her şeyi çok daha basit bir şekilde ifade edebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Bugünkü yol haritamız gayet net. Önce toplama ve çıkarmayla temelleri şöyle bir sağlam atalım diyorum. Sonra çarpmayla güçleri birleştireceğiz, bölmeyle de ayıracağız. En sonunda da tüm öğrendiklerimizle güzel bir problem çözeceğiz. Hadi bakalım. İlk durağımız toplama ve çıkarma. Burası işin alfabesi. O yüzden buradaki mantığı kapmak sonrası için hayat kurtaracak. Benden söylemesi. Şimdi üslü sayılarda toplama ve çıkarma için aslında iki temel yolumuz var. Birincisi, eğer sayılar küçükse, hani böyle iki üzeri üç gibi hemen değerini buluveririz. Ne yapar? sekiz. E ikinin karesi de dört. Topladık, etti on iki. Bu kadar basit. Ama sayılar büyüdüğünde işler değişir. O zaman ikinci yönteme başvuruyoruz, ortak paranteze alma. Bunu şey gibi düşünün, aynı cinsten olanları bir araya toplamak gibi. İşte bu benzetme aslında olayı bitiriyor. Düşünün ki tabanı ve üssü tıpatıp aynı olan ifadeler var. Bunlara elma diyelim gitsin. E ne yapacağız? Önlerindeki katsayıları, yani kaç tane elma olduğunu toplayıp çıkaracağız. Hepsi bu. Bakın, somut bir örnek üzerinden gidelim. beş tane üç üzeri on beş elmamız var ve bundan iki tane üç üzeri on beş elmasını çıkarıyoruz. Geriye ne kalır? E tabii ki üç tane üç üzeri on beş. Bu da bize parantez içinde beş eksi iki çarpı üç üzeri on beş işlemini verir. Sonuç olarak üç çarpı üç üzeri on beş yani üç üzeri on altıyı buluruz. Tamam, bu cepte. Taban ve üs aynıysa ne yapacağımızı biliyoruz. Ama ya tabanlar aynı kalır da üsler farklı olursa? Heh, işte şimdi işler biraz daha keyifli hale geliyor. İşte bu durumda biraz stratejik düşünmemiz gerekiyor. Kuralımız çok basit, her zaman en küçük üssü kendimize baz alıyoruz. Diğerlerini de o küçük üsse benzetmek için parçalıyoruz. Sonra ortak olanı parantezin dışına hop diye atıyoruz, içeride kalan sayılarla da işlemimizi yapıp bitiriyoruz. Toplama çıkarma tamamdır. Şimdi vites yükseltiyoruz ve güçleri birleştirme zamanı. Geldik çarpmaya. Çarpmada ilk ve altın kuralımız şu. Eğer çarptığımız sayıların tabanları aynıysa hiç düşünmeyin, direkt üsleri toplayın. Tabanı da olduğu gibi yazın, olay bu.
Örnek her şeyi anlatıyor zaten. dördün küpü çarpı dördün yedinci kuvveti. Tabanlar aynı mı? Aynı. İkisi de dört. O zaman ne yapıyoruz? Üsleri yani üç ile yediyi topluyoruz. Sonuç on. Cevabımız dört üzeri on. Peki, senaryoyu değiştirelim. Bu sefer de tabanlar farklı ama üsler aynı. O zaman ne olacak? Kural yine çok basit. Bu sefer de tabanları birbiriyle çarpıyoruz, ortak üssü de tepesine koyuyoruz. İşte yine süper bir örnek. iki üzeri yedi çarpı beş üzeri yedi. Bu kez üslerimiz aynı. O halde tabanları yani iki ile beşi çarpıyoruz, ediyor on. Ortak üs olan yediyi de üzerine aynen yazıyoruz. Sonuç on üzeri yedi. Bu kural özellikle o kaç basamaklıdır sorularında hayat kurtarır, aklınızda bulunsun. Çarpmada güçleri birleştirmiştik. Bölme ise tahmin edebileceğiniz gibi tam tersi bir mantıkla çalışır. Güçleri ayırıyoruz. Aslında kurallar çarpmaya o kadar benziyor ki sadece işlemi tersine çevireceğiz. Yine ilk senaryomuz tabanların aynı olması. Çarpmada üsleri topluyorduk, bölmede ne yapacağız? Tabii ki çıkaracağız. Payın üssünden paydanın üssünü çıkarıyoruz, bu kadar basit. Örneğimiz çok açık. dört üzeri on üç bölü dört üzeri yedi. Tabanlarımız aynı olduğu için hemen on üçten yediyi çıkarıyoruz. Sonucumuz dört üzeri altı olarak bulunuyor. Ve tahmin ettiğiniz gibi eğer üsler aynıysa bu defa da tabanları birbirine bölüyoruz ve ortak üssü sonucumuza yazıyoruz. Mantık yine çarpmadakiyle aynı, sadece işlem değişiyor. Şimdi burası çok ama çok önemli, lütfen herkes buraya odaklansın. Bu en çok hata yapılan yerlerden biri. Negatif bir sayıyı çıkarmak aslında o sayıyı eklemek demektir. Bakın örnekte yediden eksi ikiyi çıkarıyoruz. iki eksi yan yana gelince ne olur? Artı. İşlemimiz aslında yedi artı ikiye dönüşüyor. Sonuç beş üzeri dokuz. Lütfen bu tuzağa düşmeyin, çok klasik bir sınav sorusudur. Harika gidiyoruz. Tüm kuralları tek tek öğrendik. E şimdi ne zamanı? Tabii ki sahneye çıkıp bütün bu öğrendiklerimizi birleştirme, yani problem çözme zamanı. Karşımızda bir işlem var. üç üzeri dört çarpı üç üzeri üç çarpı üç üzeri dört. Kuralımız neydi? Tabanlar aynıysa üsler toplanır. O zaman ne yapıyoruz? dört artı üç artı dört. Toplamı ne yapar? on bir. Sonucumuz üç üzeri on bir. İşte bu kadar. Böyle daha karışık, içinde hem çarpma hem bölme olan bir problemle karşılaştığınızda panik yok. Şu adımları izleyin yeter. İlk işiniz her zaman tabanları birbirine benzetmeye çalışmak olsun. Sonra çarpma kurallarını uygulayın, yani üsleri toplayın. Ardından bölme kurallarını, yani üsleri çıkarın. Adım adım gidince sonuca ulaşmak çok kolay.
Evet, geldik özet kısmına. İşte bugünkü maceramızın özeti bu slaytta. Toplama ve çıkarmada üsler aynıysa katsayılarla oynuyoruz, çarpmada tabanlar aynıysa üsleri topluyor, üsler aynıysa tabanları çarpıyoruz, bölmede de tam tersi, tabanlar aynıysa üsleri çıkarıyor, üsler aynıysa tabanları bölüyoruz. Bu kurallar cebinizde olduğu sürece üslü sayılarla aranız hep iyi olur. Ve en başta sorduğumuz o soruya geri dönelim. sekiz gigabayt neden sekiz bin yüz doksan iki megabayttır? Çünkü teknoloji dünyasında bir gigabayt iki üzeri on megabayt olarak kabul edilir. Dolayısıyla sekiz çarpı iki üzeri on yani sekiz çarpı bin yirmi dört bize tam olarak sekiz bin yüz doksan iki sonucunu verir. İşte matematiğin gündelik hayattaki gücü. Peki siz üslü sayıların bu gizli dilini başka nerelerde keşfedebilirsiniz?